Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Zehra. Evet, uzun zamandır sizlerle birlikte hazırlanma videosu çekmiyorduk. Yani hazırlanma videosu derken vloglarımın içinde hazırlanmıyordum sizlerle beraber. Bunu fark ettim. Tam da bugün şu an saat 1. İşlerim vardı. Duşa girdim, çıktım, üstümü başımı giyindim. Dedim ki kameramı bir açayım. Yani normalde dışarı çıkınca açacaktım ama çıkmadan açayım, birlikte hazırlanalım istedim. Bu şekilde yani. <laughs> Bu kadardı. Şimdi saçlarımı açıyorum. Yani önemli bir işim olmasa bu sıcakta, bu saatte asla dışarı çıkmazdım. Ama işte mecbur çıkıyorum. Şunu kullanıyorum. Bunu bayağı uzun süredir kullanmıyordum. Normalde bir kutu bitirmiştim. Diğeri duruyordu. Ara vermiştim. Şu anda bunun şampuanını da kullanıyorum. Bunu size okuyayım. Biotin ve kafein içeren saç güçlendirici, sağlıklı uzamaya yardımcı, dökülme karşıtı sprey tonik diyor. Ama bunun şampuanını da kullanıyorum bu arada. İkisini aynı anda kullanmaya dikkat ediyorum. Ya bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama o şampuanı kullandığımda sanki saçlarım daha da fazla dökülüyormuş gibi hissediyorum. Yani şöyle söyleyeyim, duştayken işte saçınızı şöyle yaptığımda elime tomar tomar saç geliyor. Bunu saç diplerime sıkıyorum bu arada. Bunu bir şey mi diyecektim?
Yo, bakmaya gelmiştim.
Geçen gün kullandığımda bunu çok fazla şu kısımlarıma sıkmışım. Saçımı da o gün kurutmamıştım. Sadece diplerimi şöyle hafif bir makineyle geçmiştim. Ama asla burada kalıntı gibi kaldı bu. Kullanıyor olabilirim bu arada.
Hayatım, Türk kahvesi içer misin?
Ben içtim aşkım.
Ne zaman?
Kalktığımda içtim.
Bana yapmamış.
Aşkım çünkü sen uyuyordun o sıra.
Olsun, uyuyorsan bile yapman lazım.
Bu arada evde misafirlerimiz var. Alican'ı zaten hepiniz biliyorsunuz. Nişanlısı var. Bir de nişanlısının arkadaşı var. Çünkü artık düğünleri yaklaştı ve evlerini dizmeye başladılar.
Ne güzel oldu senin de.
Yani eşyaları falan geliyor. Aynen, benim bir şeyi beğenince üstüme yapışma <laughs> şekli.
Ben de öyleyim ya.
Üstümden çıkarmayış. Ya üstümden çıkarmayış derken ikinci giyişim bunu bu arada arkadaşlar.
Vallahi ben de öyleyim.
Tabii bir önceki vlogumda da giydiğim için size şu an sık gibi gelecek.
Bay bay.
Evet.
Siz konuşun.
Saçlarımın karışıklığını açmak için de bunu sıkıyorum. Şöyle tarayayım ben en iyisi. Tarağım nerede acaba? Aa, tarağım nerede kız? Bir saniye. Evet, şu benim harika ötesi tarağımla saçımı tarıyorum. BİM'den almıştım bu tarağı. 4-5 yıl falan olacak galiba.
Hiçbir şey olmadı. Bakın bu tarakla bir de fön çekiyorum. Düşünün normalde hani fırçaların uçları erir, bir şey olur falan. Bu plastik olmasına rağmen asla bir şey olmadı. Yani tarağı o kadar sevmiştim ki tekrar BİM'e geldiğimde yedekledim. Hani buna bir şey olur falan diye. Ama asla olmadı. Bundan başka tarak da kullanamıyorum bu arada. Çünkü bu saçımı hiç acıtmıyor. Tamam, saçımız bu şekilde kalsın. Kurutma ihtiyacı duyarsam makyajımdan sonra falan kuruturum diye düşünüyorum. Şimdi şunu kullanacağım. Yüzümdeki kalıntılardan kurtulmak için duşa girdim. Yüz temizleme jelimle falan yıkadım ama yine de şuralarımda falan bir pütür pütürlük hissediyorum. Eskiden mesela bu işlemi hiç yapmıyordum. Yani bu herhangi bir şey olur yani ama mutlaka pamuğunuza dökün. Toniğinizi, makyaj temizleme suyunuzu falan her neyiniz varsa makyaj öncesi duştan çıkmış bile olsanız mutlaka şuralarınızı, yüzünüzün tamamını temizleyin arkadaşlar. Yani gerçekten temiz bir makyaj oluyor. Ben eskiden yapmıyordum ve yüzüm nemlendirici de sürsem pütür pütür oluyordu ama artık olmuyor. Her neyse, bunu önceki vlogumda göstermiştim biliyorsunuz. Şimdi bunu kullanacağız. Simple'ınkini kullanıyordum ama dedim yine önceki vlogumda <laughs> asla Simple bulamadım arkadaşlar. Onun için bunu aldım. Bir deneyelim bakalım. Bayağı senelerdir hiç farklı marka kullanmıyorum. Bir şunu kullanıyordum. Bu da sağ olsun yüzüme hiçbir zarar vermedi. Ama o da az kalmıştı. Bakın şu şekilde şuralarımı mutlaka temizliyorum. Hani hiç makyajla alakası yok bu arada bunun. Makyaj yapmıyor bile olsanız yine de temizlemeniz lazım. Çünkü yüzünüz mesela o kire maruz kalıyor gün içinde. Anlatabiliyor muyum? Toz, kir, toprak gerçekten yani. Serumumu sürüyorum. Evet. Serumumuzu sürelim. Bunu kullanıyorum bu arada. Şöyle göstereyim. Bunu da ilk kez kullanacağım bu arada. Şöyle çok bile. Nemlendiricim de bu arkadaşlar. Şimdi güneş kremimizi sürelim. Bu arada benim iki olmadan evden çıkmam lazım. 15 dakika içinde. Şey videoları var ya böyle TikTok'ta falan, acelem var hemen evden çıkmam lazım falan diye. Şu an tam olarak oyun ve onları çok iyi anladım. Çünkü bazıları yorumlara falan şey yazıyordu hani acelem var niye video çekiyorsun diye. Öyle olmuyormuş işte. Öyle olmuyormuş. Bunu sallamak gerekiyor mu ya? Cıvık cıvık ses çıktı çünkü içinden. Şöyle tamam.
Berksu galiba makineyi boşaltıyor. Bir şey değil mi? Bunun güneş kremi olduğuna eminiz değil mi? Yani 50 SPF diyor. BB krem falanmış, düşünsenize. Diyor, güneş koruyucu yüz kremi diyor. <sighs> Evet, güneş koruyucu diyor arkadaşlar. Bakın rengini görebiliyor musunuz? Bir tereddüt ettim. Umarım güzeldir. Bakalım şimdi elimle mi yayayım ya ben bunu? Oha. BB krem kokuyor bu arada. Hani Garnier'ın artık her yerde satılan şu BB kremleri var ya. Ondan kokuyor. Yüzümü bir tık yaktı. Renkliymiş bu. Bakalım. Belki yüzüme bunu sürdükten sonra hiçbir şey sürmeme bile gerek kalmaz. Güzel olur yani. Bir kaşımı sabitlerim sadece. Bir de maskara sürerim. Güzel olur. Şöyle şuralarımdan da geçtim mi? Kalanı boynumuza. Ama ya şu o renkli olması bana bir şey kattı mı şu an onu görmeye çalışıyorum. Odaya geldim arkadaşlar. Önce kaşımı sabitleyeceğim. Sonrasında çok hafif. Bu arada bunu artık bu markadan dolayı mı bilmiyorum. Bir tık fazla sürünce ıslak ıslak duruyor kaşlarım. Bence oldu. Hı? Ne dersiniz? Çok mu kalınlaştı kaşlarım? Zaten bu arada bozuluyor da o. Asla böyle kalmıyor. Şöyle yapalım biraz. Normal oldu. Şu da bitti. Yenisini alamadım. Bakın bunun dibini kullanıyorum mesela. Yenisini alana kadar. Yenisini alınca bu burada böyle kalıyor. Atmayı unutuyorum. Hani makyajlarımı tanıttığım videomda sormuştunuz neden atmadım boş olanları diye. Sebebi bu. Bakın mesela boş gözüküyor ama içinden ne kadar çıktı gördünüz mü? Bu benim göz altlarımı kapatmama çok rahat bir şekilde yetecek mesela. Yani bayağıdır bu şekilde hazırlanmadığım için ben süreyi ayarlayamadım. Yani hani erkenden oturayım konuşa konuşa anlatayım gibisine. Geçen gün aldığım maskarayı kullanacağım. Beaulis'in Take It maskarası. Bayağıdır kullanmıyorum. Bakalım hala aynı mı? Fırçası şu şekilde. Direkt hiç başka bir şey sürmeyeceğim gözüme. Sadece göz pınarlarımı aydınlatacağım. Benim al işte. Acele işi şeytan karışır. Benim o meşhur aydınlatıcımla diyecektim. Bir şey.
Hemen şununla da bir şuralarımdan geçeyim. Şunu kullanıyorum. Likit aldık. Bu da bitti sayılır. Aa, ben ne almıştım, ne kullanacaktım? Ha tamam. Bunu da şununla da atalım. Şu şekilde. Şunu almıştım. Bundan geçelim. Bu arada bu çok güzel kokuyor. Bakalım. Şöyle. Evet, farklı bir fırçayla. Yani. Neyse hadi oldu diyelim. Bir tık daha olsun. Ağzını kapatayım da tekrar kurumasın. Ne oldu aşkım?
Kendi kendine mi konuşuyorsun? Ne yapıyorsun?
Hiç aşkım, acele ediyorum çıkacağım diye. Şu çok sorduğunuz rujum arkadaşlar.
Etme.
Şöyle göstereyim. Ne dedin?
Çok da acele etme yani. Niye acele?
Aşkım ikide. Şöyle kendimi de göstereyim. Şu parfümümü sıkıyorum. Aşırı kalıcı bir parfüm. Avon'un Forever parfümü arkadaşlar. Ay buram ıslanmış. Güzel oldu ya. Aceleyle bu kadar oldu. Arkadaşlar bayağı yarım saattir falan dışarıdayım. Ve eridim. Öyle söyleyeyim. Suratımda makyaj falan kalmadı. Aşırı bir sıcak varmış. Evim evim, canım evim. Ay, evim ne güzel serin ya. Üşüyorum hatta ben evin içinde. Şu halime bakın. Bu sıcakta makyaj yapanın aklı yoktur. <laughs> Çok bir şey de yapmadım. Gördüğünüz güneş kremi sürdüm. Göz altlarımı sadece kapattım falan. Aynen çok makyaj yapmadım. <laughs> Şimdi bir PTT'ye geldik. Burada birkaç işim var. Böyle Mimar Sinan'dayım. Arkadaşlar ben işlerimi bitirdim ve hemen eve geçmek istiyorum. Deli gibi terliyorum. Hatta eve gidip hemen bikinilerimi giyip havuza atlamak istiyorum. O derece bir sıcak. Yani esiyorsun ama neye esiyorsun acaba? Çok fena bir sıcak var. Arabanın kliması da yok. Her neyse şikayetlerimi eve gidince dile getireceğim. Evet, şimdi filedeyim.
Şükür eve geldim arkadaşlar. Marketteydim tam. Baktım kartlarımı falan almamış. Çünkü cüzdanımı değişmiştim. Bir kaymakamlıkta falan işlerim olduğu için sadece kimliğime önem vermiştim. Ondan sonra Berksu'yu çağırdım. Aşkım dedim hani yetiş. <laughs> Sepetle bekliyorum mal gibi, az kalsın kasaya gidiyordum dedim. O geldi. Sonra cüzdanımı bir açtım. Meğersem almışım kartımı. Biraz böyle gıcık bir durum oldu. Yarım saattir marketin içindeyim. Baya böyle dolaba koyulmayacak. Şu an yiyebileceğim şeyler aldım. Size de göstereceğim zaten şimdi. Ama önce bir elimi yüzümü yıkayıp hemen bir su içmek istiyorum. Şöyle mısır aldım. Sonra şöyle bu makarna aldım. Çok değişime gitti. Uzay UFO makarna diye geçiyordu. İlgimi çekti, aldım. Sonra şöyle konserve Meksika fasulyesi aldım. Şöyle iki tane limon aldım. Çünkü kendime patlıcan dolması aldım arkadaşlar. Sonra yaprak sarma aldım. Bunların üstüne sıkıp yiyeceğim şimdi. Çünkü çok acıktım. Şöyle kornişon turşu aldım. Böyle ekşili ekşili çok canım çekti. Sonra bir de şunlardan aldım. Bu kıymalı börek. Bu da şeydi, tahinli börek. Bunlardan aldım. Sonra şöyle cool karpuz. <laughs> Bir de şunu gördüm. Limonlu çikolata. Deneriz bunu aşkım.
Yeni çıkmış herhalde.
Hı hı. Bir de şunu aldım. Bakın bunu bir yerde görmüştüm. Bu şekilde paketiyle birlikte mikrodalgaya atıyorsunuz. İçinde de sosu var arkadaşlar. 7 dakika içinde hazır oluyor. Baby patates. Yeriz şimdi aşkım.
Hmm,
Yeriz şimdi.
olur.
Evet, şimdi bunu mikrodalgaya koyacağım arkadaşlar. Üstüm başımı değiştim. Bu şekilde koyun diyor. Yüksek ayarında hatta. 7 dakika boyunca. Bunda 7 dakikası ne acaba? Şöyle. Yok, olmadıdır. Şöyle. Hadi bakalım. Ben bir saate bakayım da yine de. 23 geçiyor. 30 geçe alacağım. Evet, kendime şöyle bir tepsi hazırladım. Şu şekilde. Patatesi de bekliyorum. Nasıl oluyor acaba?
Ben bunu yanıma alayım. Bir tadına bakalım. Evet, şimdi burada kendi kendime keyif yapacağım. Berksu'ya da dedim aşkım bilgisayarını bana şöyle yarım saatliğine yemeğimi yiyene kadar <laughs> bırakır mısın? Burada da benim kanalım. Zehra Başoğlu. Hop, yine dışarıdayım arkadaşlar. Şimdi bir dışarı.
Evet.
Ben biraz evde yemeğimi falan yedim biliyorsunuz.
Şimdi senin boyun kısa, farkında mısın?
Çok. Sen tut o zaman aşkım.
Benim kafamı alamıyor. Hayır, ben tutamam.
O zaman da kolumu çok kaldırmam gerekiyor.
Ne güzel çıkıyor ama, değil mi?
Evet. Rujum ne olmuş böyle? Bugün farklı bir ruj sürdüm fark ettiyseniz. <laughs> Şey gibi böyle böyle. Yemeğimi falan yedim. Gayet güzel karnımı doyurdum. Hatta bir maden suyu falan içmek istiyorum şu anda. Beraber bir sahile çıktık ve aşırı kalabalık. Bir kahve mavi bir şeyler içeriz dedik. Ay, hava da iyiymiş ya. Aşkım bizim evin orası çok esiyor ya.
Evet, öyle zaten.
Bugün ben dışarı çıktım, yandım biliyorsunuz ki. Eve gittim, cam çerçeve birbirine giriyor. Ama şu an hatta yanıma ceket aldım. Evde bayağı bir üşüdüydüm çünkü. Ceketi arabada bıraktım. Ne ceketi ayol falan dedim. Size bir etrafı göstereyim. Bayağı herkes yine sandalyelerini falan atmışlar. Open'a geldik şimdi arkadaşlar. Herkes yemek yiyor ama ben evde yediğim için yiyemiyorum. Berksu buranın çökertmesini öv öv bitiremedi.
Size de mi 4 sene?
<laughs> Ama böyle bir övmek yok. Şimdi hepsinin gözünün içine bakıyor. Beğendi mi beğenmedi mi diye.
Evet, bize de. Alican zaten görmüyor. <laughs> Nefes almıyor.
Yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Biz böyle bir yürüyerek marketlere falan turlayalım dedik. Evde sıkıldık. Saat de şu an 12-1 civarı falan. Çok erken saatte uyanmıştık. Umarım rüzgar çok gelmiyordur. Gözlerime de güya yüzüme iki renk vereyim diye sürme falan sürdüm.
Önüne dikkat et.
Ama şu an nasıl gözüktüğüm hakkında hiçbir fikrim yok. Berksu da güneş gözlüğü taktırmadı bana. Her neyse, ne diyordum? Sabah bir kalktık. Deli gibi rüzgar var. Bütün camları kapattık çünkü bildiğin birbirine çarpıyordu artık. Sonra yağmur yağmış. Şöyle yerleri gösterebilirsin aşkım. Yağmış değil, yağdı yani. Tam öğlen saati. Öyle bir market turlayalım dedik. Canımız sıkıldı, yapacak bir şey bulamadık. Bir de erken uyandığımız için de <laughs> falan filan. Size de bir haber vereyim dedim.
Gene yemek mi yiyoruz?
Evet arkadaşlar, bu durumdan gerçekten çok sıkıldım. Yani artık
Bir hafta daha dayan artık.
dışarıda yemek yemeyi boş verin. Yemek yemekten <laughs> sıkıldım ya. Kahvaltı yapmayı özledim. İnanır mısınız? Şöyle bir zeytinimi alayım, peynirimi alayım, ağzıma atayım, yumurta kırayım böyle. Ekmekle yiyeyim falan. Evde güzel güzel yemekler, sulu yemekler yapayım, edeyim. O kadar çok özledim ki yani şu dönemde gerçekten ev yemeğinin kıymetini anladım arkadaşlar. Şey yani hani böyle çok paranız bile olsa, her gün dışarıdan yiyebilecek kıvamda bir paranız bile olsa ama insan gerçekten ev yemeğini özlüyormuş. Öyle söyleyeyim size yani. Ama bizim <laughs> durumumuzda hem cebimizi yakıyor hem midemizi yakıyor.
<laughs> Midemizi.
Evet, her türlü yanıyoruz yani arkadaşlar. Böyle bugün de yine tavuklu pilav söyledik. Buranın pilavına bayılıyoruz. Pilav Port Samsun'da. Ben köri soslu tavuklu söyledim. Gerçi Berksu da aynısını söyledi. Izgara bonfile olanı da çok güzel bu arada.
Günaydın.
Evet, günaydın arkadaşlar. Sabahın çok erken saatlerindeyiz. Göster aşkım.
Durumlar nedir?
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Berksu'nun kuzeni, nişanlısı yani Ali Can'la Alev falan buradaydı. Şimdi Alev'in çeyizi <laughs> geliyor. Ay. Şehir dışından da annesi, ailesi falan.
Kendini yakacaktın ya.
Alev'in şehir dışından şimdi ailesi geliyor. Benim de buzdolabım bozuk, hiçbir şey yapamıyoruz. İşte Berksu'yla Alican falan pide yaptıralım dediler. Malzeme alıp geldim. Şimdi ben de hemen işte kıyma böyle 5-6 tane orta boy soğan oldu bile hatta. Şimdi de şey yapıyorum. Baharatlarını katıyorum. Şöyle yakından çekebilirsin. Şöyle bakın, bu bir çay kaşığı oldu. Bir tane daha katacağım. Çok tuzlu olunca gıcık oluyor çünkü. Bir tane daha katacağım. Tadına baktıktan sonra tekrar gerekliyse ekleriz tuzunu. Çok az bir şey. Bu pul biberim çok acı çünkü benim. Şöyle yarım bile değil herhalde. Pul biber katıyorum çünkü acı seven var, sevmeyen var. Ama o lezzet veriyor buna. Sonra bu karabiberimiz. Karabiber de şöyle dolu bir çay kaşığı katıyorum bayağı bir. Hatta bir tık daha katabilirim.
Samsun pidesi nasıl yapılır?
Ya bu ama kişiden kişiye göre değişiyor. Mesela ben içine çok az bir şey, bir tatlı kaşığı kadar da salça katıyorum ama başkası katmıyor mesela. Başkası sadece baharat bile katmıyor, tuz katıyor. Yani herkesin damak zevki farklı ama biz bu şekilde sevdiğimiz için ben hep böyle yapıyorum. Şöyle yarım çay kaşığı kadar kimyon katıyorum. Kimyonun çok lezzet verdiğini düşünüyorum.
Hatta bir tık daha şöyle yapalım. Hatta ben bu arada kimyonu her yemeğe katıyorum arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek her türlü yemeğe katıyorum. Yani hangilerine kattığımı değil de hangilerine katmadığımı düşündüm şu an ama bulamadım. <laughs> Karıştırıyoruz. Altını bayağı bir açtım bu arada. Bolca sıvı yağ kattım. Evet, şöyle bir çatalın ucuyla baktım. Gerçekten çok lezzetli olmuş arkadaşlar. Tuzumuz, her şeyi çok yerindeydi. Şimdi becerebilirsem şu şekilde şu tepsiye dökeceğim.
Kendine doğru yapsan daha iyi değil mi?
O zaman üstüme sıçrar. Ay kız.
Siz.
Şöyle yaptım ki hızlı soğusun arkadaşlar. Evet, Berksu şimdi gitti pideleri yaptırmaya. Pideyi de güzelce bir soğuttum şunun içinde arkadaşlar. Böyle yayvan bir şeyi koyduğum için hemen hızlıca soğudu 10 dakika içinde. Ay, şuradan da bir güneş yansıması, tacımı da taktım ki bir şeyler yaparken, şimdi misafire yapıyoruz, saç kıl bir şeyler dökülmesin <laughs> etmesin diye. Ben şimdi buraları yıkayacağım. Buraları yıkayacağım ne ya? Şu tencereyi, tepsiyi falan yıkayacağım. Sizleri de şöyle koyayım. Beni izleyin. Ay, şöyle koyayım. Biliyorsunuz bayağıdır mutfakta bir şeyler yapamıyordum. Ay, o kadar özlemişim ki mutfakta bir şeyler yapmayı. İşte yağı katıyorum, salçamı katıyorum, kaşıklığımı açıyorum. Efendime söyleyeyim tencerelerimi falan çıkarıyorum. Çok özlemişim ya. Gerçekten Allah kimsenin başına vermesin. Tabii ki daha büyük bir dert vermesin, o ayrı bir şey ama dolapsızlık kötüymüş. Hani bir çamaşır makinesi bile olsa okeydim yani. Çünkü zaten haftada bir çamaşır yıkıyoruz. Hani bir şekilde idare ederdik. Ne bileyim bulaşık makinesi bozulsa elimde yıkardım bulaşıklarımı. Ne bileyim televizyon bozulsaydı, anlatabiliyor muyum? İnternet gitseydi, telefonlarımızın interneti var zaten gibi gibi bozulabilecek bir sürü seçenek vardı ama gitti dolap buldu beni. Ne bileyim kahve makinem bozulabilirdi, cezvede yapardım kahvemi. Yani anlatabiliyor muyum? Anlıyor musunuz beni? Ne bileyim ocağım falan gitseydi mesela en azından küçük elektrikli bir ocak alıp onunla yapabilirdim falan filan, yani böyle bir sürü seçenek var. Sebilim bozulabilirdi, dolaba koyardım suyumu çünkü dolabım var, ne kadar güzel falan. Ama her neyse. Bu arada ne yaptık size anlatayım. Nasıl gözüktüğüm hakkında hiçbir fikrim yok şu anda. Çünkü ben sabah kalktım, elimi yüzümü yıkadım, üstümü başımı değiştirdim, saçımı topladım gibi buraya geldim.
Dolap bu arada arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. 3 haftadır falan bozuk, net yani, o ayrı. Normalde bizim garanti süremiz dolmamıştı. 3 yıl garanti süresi oluyor bunlarda. Dolabımızın markası LG bu arada. Garanti süresi dolmamıştı. Biz servisi aramıştık biliyorsunuz. Gelip kontrol ettiler. Birkaç bir şey yaptılar. Arka rezistansını falan yıkadılar galiba. Çalışırsa okey, çalışmazsa haber verin. Hani motoru, anakartı değişecektir dediler. Çalışmadı dolap. Biliyorsunuz zaten bu süreci sizlere hep gösterdim. O süre içinde bizim garanti süremiz hala vardı. 2-3 haftalık falan garanti süremiz kalmıştı zaten. Motor zaten garanti içine giriyor. 10 yıllık garanti süresi oluyor motorların. Biz bunları çeyiz seti Teknosa'dan almıştık. Çeyiz seti şeklinde almadığımız için garanti kapsamına girmiyormuş. Çok saçma, evet. <laughs> Neyse bize 10.500 lira bir ücret çıkarttılar arkadaşlar. Sadece anakart değiştirmek için sözde. Tamam dedik, kaporayı falan yatırdık. Siparişi çekmişler. Bir hafta içinde gelecekmiş. Yani dün sipariş çekmişler. Bir hafta içinde gelecek. Sonra 3-4 gün kadar serviste bekleme süresi varmış. Artık kontrol mü ediyorlar, ne yapıyorlar, çalışıyor mu, çalışmıyor mu diye bir fikrim yok. Yani muhtemelen bir 10-15 gün daha dolapsızım. Ama en azından şu an ne zaman yapılacağını biliyorum. Ben şimdi buraları yıkamak istiyorum. Çok fazla konuştum zaten. Bayağıdır konuşuyorum. Şöyle tenceremi suya koymuştum zaten.
Evet arkadaşlar, ben bu videoyu artık sonlandırıyorum. Şu anda saat kaçmış? Yani saati söylemediğim bir vlog olamaz. Evet. Saat şu anda 1.30. Bu aralar baya baya erken kalkıyorum arkadaşlar. Hemen de akşam oluyor, anlamıyorum. Gerçekten günler çok çok hızlı geçiyor. Yani daha düşünüyorum, dün Haziran'ın başı gibiydi. Şimdi Haziran'ın sonu geldi artık. Her neyse, bu videoyu sonlandıracağım. Ama gün içinde tekrar yeni bir video başlatacağım. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın lütfen. Zehra Başoğlu yazarsanız çıkarım 2 U ile. Kanalıma abone olun, güzel güzel yorumlar yazın, like'lar atın. <laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.